Bir insanı bugün değil, dün görürüz. Bunun ne anlama geldiğini açıklayacağım. Onun hakkında yeni hiçbir şeyi içeri almayız çünkü onun izlenimi bizde hep aynı çağrışımlara düşerek aynı çağrışımları uyarır. Onun değil, onunla ilgili çağrışımlarımızın şuurundayızdır. Onu çağrışımlardan ayrı görmeyiz. Onun nesnel olarak farkında değiliz. Onunla öznel olarak ilişkilendirdiğimiz şeyin farkındayız. Dolayısıyla baba, oğlunu küçük bir çocuk olarak görür ve anne ise onu kollarındaki bebek olarak görür. Aynı biçimde çocuk da anne babasını, özellikle de annesini eskiden oldukları gibi görür. Diyelim ki annesinin ona dair çağrışımlarındaki gibi olmadığını keşfederse, çocuk dehşete kapılabilir. Elbette ki annesi hakkında düşündüğüne inanmaktadır. Hiç düşünmediğinin ve düşünüşünün annesini her ne zaman görse veya hatırlasa, içinde devreye giren mekanik bir çağrışım sürecinden başka bir şey olmadığını fark etmez. Annesi asla onun dışında bağımsız, kendi ayrı varoluşuna sahip bir varlık değildir ve o da annesi için öyledir. Yalnızca başka insanlarda yaşamak, kişinin varlığını yalnızca bu şekilde hissetmesi, insani hataların ve zayıflıkların çoğuna kaynaklık eden bir zayıflıktır. İster hoş ister sakıncalı olsun, ister faydalı ister faydasız olsun, çağrışımların fiziksel temeli beyindir. Mekanik beynin bazı unsurlarına karşı mücadele etmemiz gerekmektedir. Şimdi, bazı insanlar izlenimler ile çağrışımlar arasındaki farkı görmezler. İzlenim esasen göz veya kulak aracılığıyla bize dışarıdan gelir. Çağrışımlar ise bizim içimizdedir. Çalışmanın bize öğrettiğine göre merkezlerimizdeki rulolara tıpkı balmumu kaplı gramofon ruloları gibi kaydedilir. Tanıdık bir nesne gördüğümüzde o nesneyle ilgili geçmiş kayıtları içeren bir veya birkaç rulo dönmeye başlar. Açılış cümlesinde kastedilen şey de budur. Bir insanı bugün değil, dün görürüz. Bunun anlamı, karşımızdaki insanı geçmişe ait çağrışımlar aracılığıyla görürüz ve onu şimdiki haliyle görmeyiz. Böylece onu bugün değil, dün görürüz. Bugün onu zorlukla tanırız, tıpkı diğer her şeyi zorlukla tanıdığımız gibi. Hiçbir şeyi taze olarak görmeyiz. İşte bu nedenle yeni hiçbir şeyi içeri almayız. İlk kez büyük bir yelkenli gemi gördüklerinde onu dikkate almayan ama kıyıya yanaşan küçük sandala ilgiyle bakan yerliler gibi davranırız. Çünkü sandal onlara tanıdık gelmişti. Kendi sandallarıyla çağrışım kurarak onu görebilmişlerdi. Tıpkı bizler gibi onlar da alışkın oldukları şeyden çok daha büyük olan hiçbir şeyi içeri alamazlardı.
Tanıdık olmayan hiçbir şeyi sevmeyiz. Örneğin, mekanik olduğumuz veya uyuduğumuz fikri ya da yeterince şuurlu olmadığımız, negatif olduğumuz ve bir sürü benden oluştuğumuz fikri hoşumuza gitmez. Bu türden tanıdık olmayan ve gücendirici fikirleri içeri alabilecek önceden biçimlenmiş çağrışımlara sahip değiliz. Dolayısıyla onlara direniriz ve güceniriz. Sayelerinde bunları içeri alabileceğimiz ve bunların gerçek hakikatini görebileceğimiz yeni kayıtları ancak kendimizi ve böyle fikirlerin ışığında bizde neler olup bittiğini gözlemleyerek merkezlerimizde oluşturabiliriz. Bu kayıtlar olağan çağrışımlardan farklıdır. Kişinin kendine dair içsel gözleminin şuurlu bir davranış olması gerektiği için bu kayıtlar şuurlu yapılır. Mekanik yoldan gerçekleşemezler. Ayrıca kendini gözlemlemeden edinilen izlenimler dış duyular aracılığıyla dış dünyadan değil, bize verilmiş olan ama kullanılmayan bir içsel duyudan, kendimdeki sessiz tanıktan, bende olup bitenleri izleyen ve içine, gözlemlediği şeyden onu, zahmetli ve külfetli bir biçimde, geri çekerek daha çok şuur, daha çok ben hissi koymam gereken bir gözlemciden kazanılmışlardır. Şuurun ve ben hissinin gittikçe daha yoğunlaşması bu noktada başlar ve sonra pratik anlamda, pratik bir deneyim olarak gözlemleyen ben haline gelir. O zaman kişi, gözlemleyen benin yukarısında uzanan gerçek bene giden zorlu yolculuğa başlamış demektir. Maurice Nicoll.